Başladım. Ben soru söyleyeceğim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Evet, şimdi canlı yayınımızı başlatıyoruz. Ee, Y G S hakkında konuşacağız. Öğrencilerim işte bir yirmi gün kaldı. Kendi öğrenci öğrencilerimle böyle bir Y G S hakkında sohbet edelim diye bir yayın açtık. İçeriğini biz yani belirlemedik. Şu anda e, artık gelişine, öğrencilerim neler hissediyorlar. Yani e, belki bu yayındaki amaç şu olabilir. E, benim hissettiklerimi herkes hissediyor demek ki. Yani aynı şeyleri ben de yaşıyorum. Benim de denemelerim işte bazen düşüyor, bazen artıyor. Ben de üzülüyorum, bazen ağlıyorum belki. Ağlıyor musunuz arkadaşlar?
<laughs> Ben çok ağladım.
Efendim?
Ben çok ağladım yani. Denemelerim düşük geliyordu.
Çok ağladım diyorsun. Denemeler düşük geliyor diye çok ağladım diyorsun.
Ya düşük değil de yani netleri mesela fizik iniyor, biyoloji çıkıyor, tam tersi oluyor. Geometri iniyor, matematik çıkıyor. Çok değişik olduğu için tabii ben ilerleyemiyor muyum diye düşünüyorsunuz. O da tabii
Yani bu kaygıları herkes yaşıyor mu arkadaşlar?
Evet.
Şöyle.
İlla ki hocam.
İlla ki herkes yaşıyor.
Evet, yani evet herkes bu kaygıyı yaşıyor.
Evet.
Evet, peki neler yapıyorsunuz? Yani sınava son yirmi gün kala bir Y G S öğrencisi olarak neler söylemek istersiniz şöyle?
Ee, Ben ben artık e, konularımı bitirdim. Konularımı bitirdiğim için e, denemeler çözüyorum. E, farklı yayınlardan e, sorular, farklı soru tipleri görmeye çalışıyorum.
Yok, çok önemli bir şey söyledin. Gerçekten çok önemli.
Evet.
Yani bunlar e, bir cümleye sığdı ama işte e, konuları bitirmiş olmak önemli son yirmi günde.
Aynen öyle.
E, ve farklı yayınlardan deneme dedin. Bu da çok önemli.
Evet. Farklı.
Farklı yayınlardan denemeler çözmek lazım gerçekten.
Aynen.
Mesela isim vermeyelim, reklam olmasın ama bazı dershane birliklerinin falan yakında denemeleri var.
Evet, reklam olmasın. Evet, sınavları var. Onlara da kayıt oldum.
Onlara katılacaksınız herhalde.
Evet.
Milli Eğitim'in testlerini çözüyorsunuz değil mi?
Evet.
Neydi? Kazanım testi miydi onlar?
Evet, kazanım testiydi.
Herkese açık herhalde onlar. Evet, onlara da onları da çözmek lazım.
Evet, herkese açık. Onları da çözüyoruz.
Yani böyle fırsat kollamak lazım herhalde, değil mi?
Evet.
Evet. Peki e, yani evdeki durum nasıl? Anneniz, babanız, e, evdeki ilişkiler, onunla ilgili bir şeyler söyleyecek var mı aranızda?
Olmaz mı? Vallahi hocam
İyi hocam.
ben söyleyeyim.
çok yakın olmasın
Evet.
Ya mesela bir annem çok titiz bir kadın.
da hocam.
Efendim?
Çok titiz bir kadın, acayip titiz bir kadın.
Evet.
Ben mesela duvarlara bir şey yapıştırdığım zaman hani biz hep kavga ederdik ama ben mesela Y G S için bir sürü şey yapıştırıyorum duvarlarıma. Her taraftan ev görseniz böyle savaş alanı gibi ama hiçbir şey sesini çıkarmıyor hiçbir şekilde.
Evet, ailelerde
Daha çok diyor hatta sen çalış diyor, biz o duvarı diyor boyarız diyor, şey yaparız diyor, hiç önemli değil diyor.
aileler inanılmaz yumuşadılar değil mi?
Acayip
Artık ders çalış falan demiyorlar.
Annem bana önemli olan sağlığım falan diyor. O yüzden çok memnunum yani.
Ama gerçekten öyle. Yani sağlık e, çok önemli.
Evet. Bir de herkes girecek sınava. Sadece ben girmeyeceğim, öyle düşünüyorum. Yani herkes için önemli.
Aynen öyle. iki milyondan fazla insan girecek bu sınava.
Evet. Önemli olan sıralama zaten.
Önemli, evet. Yani sağlık her şeyden önemli. Ben de onu her zaman söylüyorum zaten. Ee, önemli olan sağlık. Yani sınava tekrar girilir ama sağlığı kaybettiğiniz zaman geri gelmez.
Tekrar geri gelmez.
Evet, bu arada diğer öğrencilerim de <laughs> onlar katılmayanlar, onlar sorulara bakıyorlar. Ben soruları takip edemiyorum ama siz bana söylerseniz oradan, görüntü olmadan en azından, yani neler sormak istiyor burada öğrenciler, bir bakalım.
Soru varsa.
Yani soru varsa alabiliriz hocam.
Evet, e, sorusu olanlar sorabilir tabii, yani e, ben evet üç yüz yedi kişi var şu anda <laughs> bizi izleyen.
Ha.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Bir de sabahları erken kalkıp puan, daha çok ders çalışıp puanları öyle arttırabiliriz son yirmi günde.
Başka? Evet arkadaşlar, bakın önemli bir şey bu. Bunu seminerde söylemişlerdi.
Evet, sabahları saat erken kalkınca daha çok konsantre olunuyormuş.
Kaçta kalkıyorsun mesela sabah erken?
Ya bazen erken kalkamıyorum ama genelde erken kalkmaya çalışıyorum.
Kaçta?
İşte beşte falan öyle, beş buçuk.
Beşte kalkıyorsun ve e, ne kadar çalışıyorsun?
Deneme çözüyorum daha çok sabaha kalkıp öyle.
Evet, güzel bir yöntem arkadaşlar. Yani bu sabah erken kalktığınız zaman ekstradan bir zaman kazanmış oluyorsunuz. Bir de bu sabahki vakti değerlendirmek daha iyi
Daha çok
Evet.
oluyor. Daha zinde oluyor beyin. O yüzden e, başka var mı değerlendiren sabah erken?
Yani sabah kalkıp ben
Ya hafta sonları tabii, hafta içi olmuyor okullar ama hafta
Aha.
evet.
sonları olabiliyor tabii.
Evet.
Yani hafta içi ben kalkıp konularım bitti dedim ama yani yine de bir konuları tekrar ediyorum üstünkörü.
Evet, yani konuları tabii yani her denemeden sonra mutlaka çözemediğiniz soruların çözümlerine bakıyorsunuz.
Yani notlarıma bakıyorum tekrar. Evet.
O da zaten bir anlamda tekrar oluyor, değil mi?
Aynen öyle. Evet.
Bir de hocam Y G S yaklaştı diye L Y S'yi boş vermemek lazım.
Evet. Aa evet, çok önemli bir nokta.
L Y S daha önemli çünkü bizim
Yani
Evet.
için.
e, sabahları genelde L Y S çalışıyorum. E, yani yüzde yirmi beş falan Y G S etki ediyor sonuçta. yüzde yetmişe yakınında L Y S etki ettiği için L Y S'nin boş verilmemesi gerektiğini düşünüyorum şahsen.
Önemli olan L Y S zaten hocam.
Evet, L Y S de önemli.
Bence de hocam.
Y G S'den çıktığınız zaman L Y S derdi saracak çünkü sizi.
Pazartesi günü L Y S'ye başlıyoruz.
Evet.
Sınav günü falan
O yüzden e, en azından biraz hazırlıklı olmakta fayda var. Zaten birçok derste Y G S, L Y S ortak.
Aynen.
Belli derslerde mesela ne o? Matematiktir, fiziktir.
Fizikte ortak,
fizikte falan, biyolojide
E, bunlar da evet, bunlar da ortak.
biyolojide ortak, genel bir ayrım yok.
Evet, e, güzel bir yayın oldu.
Puan olarak da
Yani ben beklediğimden çok daha güzel bir yayın oldu.
Evet.
Hatta demişler B B C'ye röportaj veriyor gibi falan demişler sizin için.
Evet.
E,
puanları soran olmuş mu?
Başka so- soru soran varsa cevaplayabiliriz.
evet, soru alalım şimdi de. Yani öğrencilerime
hedeflerimizi mi sorsunlar?
Yani hedeflerimizi va- soran varsa söyleyebiliriz.
e, soru sormak isteyen varsa hedefleri ne diye soruyorlar, evet.
Ya ben Hacettepe Tıp istiyorum mesela.
Hacettepe Tıp istiyorsun. Evet.
E, Ben İTÜ gemi inşaat istiyorum.
İTÜ Gemi İnşaat. Bakın e,
Ben beslenme ve diyetistik istiyorum.
beslenme diyet.
Yani gönül ister ki İTÜ makine olsun ama <laughs> Ege makine falan da olabilir yani.
Güzel.
İnşaat mühendisliği hocam.
İnşaat mühendisliği mi düşünüyorsun?
Deniz.
Hacettepe Kimya güzel olur yani.
Hacettepe Kimya diyorsun. Evet, inşallah hakkınızda hayırlısı olur inşallah
iki yüz elli puanla başlıyor Hacettepe Kimya.
İnşallah hocam.
umarım.
İnşallah. Çok
Allah'ın izniyle de olmayacak bir şey değil yani.
Evet. Yani evet, yeter ki e, tabii bu stresi aşmak için neler yapıyorsunuz onu sorayım. Yani mesela e, şunu söylüyor öğrenciler. Hocam ben kendimi kastığım zaman e, çok tedirgin bir şekilde sınava girdiğim zaman başarısız oluyorum diyorlar.
Hocam, hocam bence burada yani sonuçta önümüzde diğer hay- ya gelecek hayatımızı belirleyecek bir sınav bu ama yani sonuçta mesleğimiz falan sonuçta her şey bununla değişecek ama o kadar da yani dünyanın sonu değil. Sonuçta bir sınav olduğu için de kendimize zarar vermeyecek şekilde çalışsak daha mantıklı
Evet.
Ya fazla e, ne derler ona?
olur yani.
Evet, okuyun adam olun demiş birisi.
<laughs> Ya,
<laughs>
Bir de sürekli denemelere giriyoruz zaten hocam.
tabii ki.
Yine o şekilde denemeye girmiş olacağız yani.
Evet, bir denemeye gir- girmek gibi yani, evet.
Pek büyütmemek lazım bence.
Evet.
Yani mümkün olduğunca rahat olmaya çalışmak lazım.
Okuma ben gibi.
Çünkü rahat olduğunuz zaman daha başarılı olacaksınız.
Rahat olan kazanır zaten.
Kendinizi ne kadar sıkarsanız. Peki e, sınavda mesela ne tür tak- taktikler uyguluyorsunuz Y G S'de?
Ya bir kere kesinlikle Türkçeyi sona atmamak lazım.
Evet, kesinlikle.
Evet, ke- evet
Türkçeyi sona atmamak lazım.
Ee, yani çok e, sakat olabilir Türkçeyi sona
kesinlikle.
Hocam
atmak.
Bir de sayısallar için Türkçe daha çok eleyici bir ders olduğu için ilk başta Türkçeyi çözmek lazım.
Kesinlikle
bugüne kadar başladığımız şekilde de devam ettirmek lazım. Yani Türkçe, matematik, fen şeklinde yani bozmamak lazım.
Ha, yani alıştığınız bir tarzı değiştirmemeniz
Evet.
Yani
gerekiyor.
Aynen öyle.
Evet.
Ben değiştirdim ama ya.
alıştığımız değişmiyor.
yani değiştirip
Ya ben mesela şey yapıyorum, önce paragraf çözüyorum, dil bilgisi çözmüyorum. Sonra geometri, sonra biyoloji, sonra matematik, en son dil bilgisi çözüyorum. Öyle daha yükseliyor netlerim.
Hmm.
İşte
ya ben o kadar
Yani o
herkesin kendine göre bir
Evet, herkesin
farklı bir şey. Yani herkesin
şeyi oluyor.
kendine göre bir
kendi
İşte onun değişmiyor.
tekniği var onu,
farklı
ben öyle bir şey yapsam kimyayı unuturum herhalde.
evet.
O yüzden
<laughs>
Evet.
Ya kimya en son
Biraz daha
Ya bu aşamadan sonra artık yeni şeyler denememek
yılda
Evet.
lazım herhalde alıştığınız
Yani son
yine bildiğimiz şey öğrenmek.
tarza.
zamanlarda alıştığımız şekilde devam etmek lazım.
Peki turlama metodunu uyguluyor musunuz? Hep bahsediliyor, size tavsiye ediliyor bu turlama yöntemi ama bunu realde başarabiliyor musunuz? Onu çok merak ediyorum ben mesela.
Hmm, Turlama yöntemini ben e, çoğunda başaramıyorum ama e, genelde nasıl söyleyeyim kolay denemelerde turlama yöntemi bana e, daha şey e, uygulamam daha basit geliyor. E, hani tekrar tekrar yapabiliyorum ama matematikte uğraştığım yani daha doğrusu matematikte zor gelen bir testte turlama tekniğini yapamıyorum. Yani o da biraz beni şey yapıyor.
Hı hı.
Hani sınavda bir e, heyecan oluyor bende. Yapamayacak mıyım, yetiştiremeyecek miyim, stres oluyor. Yani strese düştüğünüz anda zaten e, sınavınız biraz kötü geçiyor. Ne yalan söyleyeyim.
bir adım geride başlıyor
Evet, yani böyle bir strese düşme ihtimali de e, olası olduğundan dolayı çok dikkatli olmak lazım.
Evet. Yani paniğe kapılmamak lazım kısacası.
Paniğe kapılmamak lazım. Evet, yani hani çok iyi yüzme bilirsiniz ama denizde bir panik olduğu zaman e, panikle çok iyi yüzücüler bile boğulabilir yani.
Evet. Aynen öyle.
Onun gibi bir şey yani, değil mi? O, o yüzden panik yapmamak lazım. Zor soruysa üzerinde çok durup onunla e,
Hı hı.
Zaman kaybı harcama.
inatlaşmamak lazım. Evet, zaman önemli.
Bir de sosyalde zamanımız yetiyorsa onu da çözmemiz lazım bence.
Evet. Sosyale özellikle Y G S'de değil mi?
Evet.
Belki fenden e, yapamayacağınız neti sosyalden e, yapabileceksiniz.
Yapıp kapatabiliriz.
E, kapatabilirsiniz. O yüzden önemli.
Rahat bir tekrarla.
Çok komik olan oldu hocam.
Evet, e, çok teşekkür ederim öğrencilerime böyle bir özgüven göstererek e, yayın yaptık. Sınıfın yarısı <laughs> yayına katılmadılar. <laughs> Evet, yayına katılan öğrencilerime efendim?
Hocam başka soru yok mu cevaplayalım? Cevap soru yok mu başka?
Ha evet, soru
Soru yok.
Bayağı alıştık ya.
e,
Cevaplayabiliriz aslında. Biz alıştık yani burada konuşmaya falan.
Ben
evet, yani genelde bilgi istiyor e, arkadaşlar ama bunu hani bilgi verme amaçlı değil, öğrencilerimle bir etkinlik olarak açtığımız için böyle bir Y G S hakkında genel olarak bir e, öğrencilerle muhabbet etmiş olduk.
öğretmen değiliz.
E, yayına katılan herkese çok teşekkür ediyoruz. Evet, hepsi pırıl pırıl gençler diyor bir e, yayına katılan arkadaşımız.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
E, evet. Teşekkür ederiz hepinize. <laughs>
E kapandı mı?